Sayın Genel Başkanımla Antep İl Başkanımız, Nurdağ, Islahiye İlçe Başkanlarımız, Gençlik Kollarımızla, İstanbul İl Başkanımızla Nurdağı'ndayız. Nurdağ hakikaten yerle bir olmuş. Nurdağ adeta insanların terk ettiği mezra bir alana dönüşmüş. Devletin Nurdağ başta olmak üzere, Islahiye başta olmak üzere acilen bütün vergi borçlarını, Bağkur borçlarını, S G K prim borçlarını silmesi gerekir. Bir yıl ertelemesi değil. Sayın Genel Başkanımızla özellikle bizden istenen bir konuyu da iktidara iletmek istiyorum. Devlet deprem bölgesinde yaşayan memurlarını göreve geri çağırıyor. Çocuğu ölmüş, eşi ölmüş, annesi babası ölmüş, memurları göreve çağırmak adalet değildir, hakkaniyet değildir. Ya işten atılırsınız ya da göreve geri dönün diyor. Nusaybin'de çocuğunu kaybetmiş bir baba Yozgat'ta, Ordu'da hangi ruh haliyle görev yapacak? Dolayısıyla depremde yakınlarını kaybetmiş olan, deprem bölgesinde hasar görmüş memurlara izin süreleri en az üç aya çıkarılmalıdır. Ve çiftçi borçları silinmelidir. Derhal silinmelidir. Tarım Krediye, Halk Bankası'na, Ziraat Bankası'na olan borçlar silinmelidir. Depremde ölen vatandaşlar borçları silindi diyor Sayın Erdoğan. Depremde ölenin borcu zaten sigortalı olduğu için siliniyor. Yaşayanların borcu silinsin, yaşayanlara destek verilsin. Biz Demokrat Parti Genel Başkanımızla birlikte sahada gördüğümüzü, arkadaşlarımızla gördüğümüzü hiçbir art niyet içerisine girmeksizin hükümete iletiyoruz. Hükümete çağrımızdır. Bizlerle bir araya gelin, görüşün, fikir alışverişi yapalım. Bu depremi yaralarıyla birlikte hep birlikte saralım ve aşalım.